Sayın Başkan'ın bir ortaya koyduğu vizyon, yaptıklarını dinlemek ve bütün konuya gerçekten nasıl hakim olduğunu izlemek, bu bizi çok mutlu etti. Beni ayrıca bir de mutlu eden kurumun veya başkanın Recep Bey'in bilinç düzeyi. Yani tamamen ileriye hazırlanan bir kurumu anlattı. Örneğin bir atık neredeyse sıfıra yakın. Yani hepimizin hayalini kurduğu bir şey. Ona karşı karbon ayak izini mümkün olduğu kadar bırakmamaya çalışan ve bunu bir stratejiyle düzenlemeye çalışan bir kendi üyelerine hakikaten kooperatifler Türkiye'de hakikaten çok fazla başarılı, çok fazla başarı hikayesi yoktur. Burada bir başarı hikayesi görüyoruz. Başarı hikayesi izleme fırsatı bulduk. Bunlar çok mutluluk verici. Yani Türkiye'de hepimiz, yalnız Konyalıların değil, bütün ülkenin, bütün bu toprakların onur duyması gereken bir kurumu gezdiğimizi hissettik.